Evet, akşama türlü yapacağız. Türlünün malzemelerini de bostanımızdan toplayalım. Biber çürümüş. Türlü için kaç tane biber yeter Atilla?
dört beş tane yeter.
Peki, şuradan da şunu alalım. Şu, şu şey var. Siyah var, kırmızı var. Bundan da alalım. Dolma biber de konulur mu türlüye? <laughs> Abartmayalım. <laughs>
Biber ya koyulur sonuçta, ne olacak?
Domates, kızaran domateslerden alalım. Domatesler yere değdiği için baksa, aa bak bunlar da çürümüş hep. Yere değenler havaya kaldırılmadığı için çürümüş. Şu güzel mi? Bunun da altı çürümüş. Şurada bir tane buldum. Bunların hepsi altı çürümüş biliyor musun yere değdiği için. Demek ki domatesleri şeyden alacağız. Sen söyle.
O ye- yeşilleri yeşilleri toplayalım.
Marketten aldığımız domateslerden kullanacağız.
Zeynep güzel yemek yapıyor ya.
Ne yapıyor?
O seviyor ya.
Ha bak buldum bir tane. Bu şey yapmamış, yere değmemiş. Şurada da var. Evet, bu da var. Görüntüsüne baksana şunun şekline. Patlıcan.
Patlıcanlar arkada.
Bir tane de patlıcan alalım. Bunlar ne biçim patlıcan böyle? Ha bunlar da bibermiş. Dur, patlıcanlar nerede?
Biber biber onlar.
Daha arkada. Evet. Şu otların arasında var galiba.
Bak şurada da var. Aha, orada var.
Ha bu da <laughs> güzel olmuş. Bu otlar bu, bunlar aralarda var.
Var var biliyorum, gördüm ben.
Hayda. Abi ne olmuş burası böyle? Bakmayınca dağ derler ya. Gerçekten o hesap olmuş. Şuradaki arkalardan.
Şurada da var.
Hani nerede? Görürsen söyle bana. Bunların arasında karpuz var ya. Karpuzlar buraya kadar nasıl uzadı? Aa. Ha, ben göremiyorum otların arasından. Hangi sıralarda var? Çok mu yukarıda duruyorum Atilla?
Yo yo iyi.
Neyse, iki tane yeter bize patlıcan.
Evet.
İçin hazırlıklara başladık ama Atilla Paşa seçtiğin bıçak kesmiyor. Şimdi video çekiyoruz ya, içerik. Değiştiremeyeceğiz de. Al eziyet. Evet, demek ki YouTuber olmak için ne lazımmış Atilla Paşa? İlk önce ekipmanlar, sonra kameradan anlayan birisi, dur dediğin zaman duracak birisi.
Çekil.
Sen durmuyorsun. Onun gibi <laughs> detaylar lazım.
Ya. Çek çek. Uf. Sen kes kes.
<laughs> Bir de yani bir şey çekerken falan sigara içmeyecek. Nefes almayacak. Konuşmayacak hatta. Sen kamera arkasındasın oğlum. Şeyini bil. Görevini bil. Sen kim köpek? <laughs> Bak Ömer abinin sesi geliyor. He he diyor beni yani, destekliyor. Şimdi aa, Atilla yani bostandan topladıklarımızı da çek yani ara sıra yani. Aa, aa, o kadar emek verdik. Suladık. Sulayamadık. Ama demek ki domatesleri ne yapmak lazımmış? Bağlamak lazımmış. Öyle kendi haline bırakınca toprağa değiyor, çürüyor. Ama biberler çok enteresan. Her cins biber var <laughs> yani. Ne tohum bulduysak dikmişiz yani. Ne fidan ne tohum. Ne olduğunu bilmeden. otuz çeşit sivri biber var. E, Atilla Paşa insanlar sıkılacak artık, durdur.
Soğan nerede olmuş değil mi?
İşte.